Daha ziyade şu anda laiklik, laikliği nasıl anladığımızı sorguladığımız bir noktadayız anladığım kadarıyla. Aksoy Anket'in yapmış olduğu, sormuş olduğu bir soruyu bugün Cumhuriyet Gazetesi haberleştirmiş. Ee, bunu Aksoy Anket, Ertan Aksoy ile konuşacağım. Ertan Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyilik, teşekkürler. Şimdi özellikle de yeni anayasayı da konuşmaya başlayacağız ya bu yerel seçimden sonra belli ki. Bu yeni anayasada acaba laiklik, yani işte bu yeni de üç, ilk üç madde değişmez ama başkaca bir maddeyle tanımını açalım falan denir mi? İş başka yere gider mi diye de merak ediliyor. Şimdi siz bu soruyu sormuşsunuz Türkiye genelinde. Türkiye'nin yönetim biçimini siz belirleyecek olsanız hangi, hangi yönetimi tercih edersiniz? Şeriat diyenler AK Parti seçmeni arasında epey yüksek. Ee, ne sordunuz, nasıl sordunuz, ne buldunuz, bir karşılaştırma yaptınız mı daha önceki anketlerle?
Tabii memnuniyetle yanıtlayayım ama izninizle benden önceki tartışmanıza çok küçük bir katkı vermek isterim. Kıymetli bulduğum bir tartışma çünkü.
Tabii.
Ee, özellikle işte bu tür tartışmalar e, doksanların e, tartışması tespitinizden de yola çıkarak bir de e, A K P'li ailelerin yeni kuşak e, gençleri meseleye nasıl bakıyor veya A K P'ye nasıl bakıyor tartışmasına çok sınırlı bir katkı vermek isterim. E, şimdi bir kere önce şunu e, bir not düşmek istiyorum. Bu tartışma son derece e, artık bugünün koşullarında sentetik bir tartışma ve bahsi geçen ismin Beşiktaş'ta aday olmasından kaynaklı e, bir e, siyasal hamlesinin ötesinde hiçbir anlam taşımamakta, kimseyi bağlamamakta, herhangi bir toplumsal karşılığı olduğunu düşünmüyorum e, açıkçası. E, muhtemel ki aynı aday e, Fatih'te, Bağcılar'da başka bir lokasyonda olsaydı böyle bir tartışmaya girmeyecekti. E, biraz Beşiktaş'ta e, oyun artırmak, karşılığını artırma amacının dışında hiçbir şey taşımıyor bana göre. E, A K P'li e, ailelerde gençlere dair de çok küçük bir notumu paylaşmak isterim. E, tam da de, dediğiniz gibi ailelerine göre bir e, aynı hayranlık düzeyinde, aynı aidiyet düzeyinde, aynı bağlılık düzeyinde bir genç kuşakla karşılaşmıyoruz. Bu söylediğimden A K P'ye destek vermedikleri anlamı çıkmaz. E, ama aileleriyle bakış açıları arasında anlamlı bir fark var. Çünkü önemli bir kısmı bu üniversite popülizmiyle birlikte e, üniversiteleşmiş gençlerden bahsediyoruz. Ve üniversiteleşme aynı zamanda sekülerleşme etkisi de yaratıyor. Yani kadın erkek ilişkileri başta olmak üzere e, toplumsal yaşama dair, toplumdaki tartışmalara dair bakışlarında ailelerine göre anlamlı bir fark var. E, Türkiye'nin neresinde ölçersek ölçelim, insanları sorduğumuzda sağ sol cetvelinde kendilerini yerleştirdikleri yerle ailelerini yerleştirdikleri yer arasında hemen hemen her yerde yüzde ondan daha fazla ailesini daha sağda bulma hali e, söz konusu. Dolayısıyla toplum merkeze ve sola doğru bir parça geliyor. Bunu not olarak düşmek isterim. Şimdi araştırmaya gelince şöyle, e, malumunuz e, Türkiye gibi ülkelerde e, laiklik konusu e, önemlidir desek eksik ifade etmişiz oluruz diye düşünüyorum.
Türkiye gibi ülkelerde laiklik konusu önemli e, diyemeyiz. Türkiye gibi ülkelerde laiklik konusu yaşamsal e, diye bakmak gerekiyor e, bana göre. E, bu neden
Önemliden daha da önemli. Olmazsa olmaz.
Evet, evet, evet. E, yaşamsal bir konu olarak gördüğümüz için belirli periyotlarda bu başlığı, bu tartışmayı ölçme ihtiyacı hissediyoruz. E, son durum nedir diye. E, tam birebir aynı soru değil ama üç yıl önce e, laikliğe bakışı e, anlamaya çalıştık. İşte belki bir şeriatçı okuma veya gerici e, okuma veya laiklik karşıtı okumayı yapanların oranını o tarihlerde yüzde on nokta üç düzeyinde e, bulmuştuk.
Hı hı.
Şimdi buradan yola çıkarsak bir miktar artış söz konusu. Bu tablo bize e, birden fazla gerçeği gösteriyor. Bir, hala laiklik e, yanlısı olanlar, laikliği savunanlar yüzde seksen üç gibi bir ezici çoğunluğa sahip ve bu ülkenin net çoğunluğunu e, oluşturuyor. Ve hani bu oran açısından bakarsak bir büyük mütabakat gibi görebiliriz e, bir yanıyla. Bu birinci gerçek.
Hı hı.
Ama ikinci gerçek ise şu, bu tür tartışmalarda daha radikal tarafta bulunan, yani şeriat yanlısı olan grupların da bir miktar arttığını görüyoruz önceki çalışmalara göre. Şimdi e, bu ikinci büyük gerçekten yola çıkarak büyük gerçek olarak tarif ediyorum. Çünkü şu nedenle bu tür tartışmalar bir kere uç vermeye başladığında insanların düşündüğünden daha hızlı ilerleyebiliyor. E, bu nedenle yüzde on altı geçmemek.
Aynen. Bir de öyle değil mi Ertan Bey, başkanlık, başkanlık sistemi mesela. Hep siz de yaptığınız anketlerde Türkiye...
Birebir aynı örneği.
Aynen.
E, buyurun siz devam edin lütfen. Tamamlayın. Ben geliştireyim.
Yok yok, hayır, özür dilerim. Ses üst üste bindi diye şey yaptım. Hani başkanlık sistemi de başta kimsenin gündeminde yoktu, yoktu, yoktu.
Tamam.
Sizin anketlerde de öyle çıkıyordu. Sonra Erdoğan bu işi kampanyaya dönüştürmeye başlayınca birdenbire yüzde seksen ama yani ya da bütün AK Parti seçmeni, aa evet ya başkanlık gelsin demeye başladı. Yani burada da Erdoğan mesela AK Parti seçmeni içinde yüzde kırk. Şimdi çıksa dese ki ya evet bundan sonra işte daha şer'i bir anayasa yapacağız. Birdenbire bu yüzde kırk AK Parti seçmeni içerisinde yüzde seksen olabilir mesela.
Evet, bu potansiyeli var. E, bunun birkaç tane nedeni var. Çünkü Erdoğan e, kitlesini istediği yere büyük oranda sürükleyebilen bir lider. Zaten liderliğin temel tanımlarından biri bu. Kitleyi e, peşine takabilme meselesi. Ve e, kabul etmek gerekiyor ki bunu Türkiye'de en iyi yapan isimlerden bir tanesi. Belki de en iyisi e, hala o. E, bu nedenle böyle bir potansiyeli var. Şimdi mesela tam verdiğiniz örnekteki gibi başkanlık tartışması ilk açıldığında destek yüzde sekizle sınırlıydı. Ama aynı tartışmada ısrar ede ede gündemde tuta tuta çoğunluğa eriştirebildi e, iktidar e, o e, fikri destekleyenleri.
Hı hı.
Veya Bir sosyal bilimci dönüp çalışacak olsa İngiltere'de Brexit fikri ilk ortaya atıldığında sınırlı bir desteğe sahipti. Ama zamanla o tartışma da büyüdü ve işte eğitim alanında da çok ciddi yatırım yapılmış bir toplum, ee, insanlığın e, olduğunu varsaydığımız birikimlerinin önemli bir kısmını e, içerdiğini kabul ettiğimiz toplum veya bir refah ülkesinde bile Brexit gibi bir şey e, son derece olumsuz e, tabloyu destekleyen bir çoğunluğa erişme hali söz konusu. Bu nedenle biz yani şirket olarak yapabileceklerimiz sınırlı ama bu konuyu takip etmeyi e, tercih ediyoruz ve kamuoyunu bu konuda bilgilendirmeyi de e, bir sorumluluk, bir yükümlülük olarak görüyoruz.
Peki takip ediyorum dediğiniz yıllar içerisinde değişen bir trend var mı bu şeriata bakış konusunda?
E, şöyle, yani bu yüzde altılık kabaca bir artış söz konusu. Bu bir altıyı hafife almamak gerektiğini düşünüyorum. Bir de tabii sebebini de doğru anlamak lazım. Sadece sonuç üzerinden giderek e, e, tam bir doğru okuma yapmış olamayız. E, bana göre e, yine birden çok sebebi var. Bir, bir tanesi bu tür kaotik dönemlerde başta ekonomik kriz olmak üzere radikal fikirler daha fazla kendilerine zemin bulurlar. Muhtemelen belki ekonomik kriz ortadan kalksa çok ilgisi yok denebilir ama gerçekten aşırılık çok karşılık buluyor şeyde, bu tür e, ekonomik krizlerde, ulusal onurun zedelendiği dönemlerde. E, bunlar hep uç vermeye çok meyilli tartışmalar. Bir işin bu yanı var. İki, iktidarın siyasal hikayesine baktığımızda M H P ile bir araya gelişinde daha da otoriterleşme etkisi karşımıza çıktı. Ama son birleşmelerine baktığımızda Yeniden Refah Partisi gibi, Hüdapar gibi daha gerici unsurlarla bir birleşme hali e, ortaya çıktığında bu sefer otoriterlikten radikalliğe geçtiğini e, düşünüyoruz. Şimdi <clears throat> dolayısıyla radikalleşmeye başlayan bir siyasetin toplumu da radikalleştirme potansiyelini e, hiç kimsenin hafife almaması gerekiyor. E, çünkü toplum siyaseti, siyasette toplumu e, etkiler. Temel kural bu bir tarafıyla. E, bu nedenle e, bu şey konusunda, yani laiklik konusunda e, gerçekten üzerine çok daha fazla fikri mesai yapılması gereken bir e, unsur. Ben bazen böyle daha işte sosyalist solda yakın arkadaşlarımla e, bir araya geldiğimde e, serbest sohbetlerde hep söylerim.
Hı hı.
Türkiye'de laikliği savunmak yeterince büyük bir solculuk zaten. E, ilericilik diye. E, Türkiye'nin kendi koşulları üzerinden e, bakacak olduğumuz zaman e, bunun altını çiziyorum, yani Türkiye koşulları için söylüyorum. E, o yüzden Türkiye'de laiklik e, bana göre yaşamsal bir konu ve e, var gücümüzü savunmakla yükümlüyüz.
Peki siz bu anketi açacak mısınız? Anladığım kadarıyla başka bir anketin içerisinde tek bir soru olarak bunu sordunuz, değil mi? Buna yönelik ayrıca başkaca böyle bir detaylandıracak bir çalışmanız olacak mı?
Evet.
Şöyle, artış nedeniyle bunu e, çeşitlendirme ihtiyacı hissediyoruz. Yani e, şeyin sebebini daha iyi anlamak, daha net anlamak. Çünkü sizinle yaptığım serbest tartışmada da e, karşılığı yüksek olma olasılığı olan varsayımları e, tartışıyoruz. Ama e, konu çok kritik olduğu için bir varsayımdan öte e, üzerine gitmek gerektiğini düşünüyoruz. E, bu nedenle de e, bir bakma ihtiyacı hissedeceğiz. Yani burada bir e, birden çok neden olabilir. Yani bir anda mesela geçmişte de böyle bir e, düşünce olabilir ama e, az önce bahsettiğimiz bu radikalleşme, siyasetin radikalleşmesi etkisiyle e, cüreti artan bir kitle belki geçmişte denek kirliliğiyle daha laiklik yanlısı ifadeler kullanırken bugün daha rahat ifade ediyor olabilir. Veya gerçekten bir grubun kafasında ya şeriat gelsin bu ülkeye diye bir dönüşüm de e, olabilir. Dolayısıyla e, bunu geniş anlamak lazım. Muhtemel ki Nisan ayı ve sonrası yapacağımız çalışmalarda e, bunu daha geniş ele almaya e, ihtiyacı duyacağız. Daha doğrusu planlarımız içerisinde de var.
Ee, şunu bekliyor musunuz? Yani siz aynı zamanda siyaseti analiz eden birisi olduğunuz için de soruyorum. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan her seçime bu zamana kadar yeni bir hikaye yaratarak girdi ya. Hep bir, yani aslında biraz da kendi tabanında öyle konsolide ediyor. Bu da acaba iki bin yirmi sekize doğru yaratacağı yeni hikaye olabilir. Yani bunu araçsallaştırabilir mi Erdoğan? Ne dersiniz? Yani öyle bir öngörünüz var mı? Tabii iki bin yirmi sekize kadar kim öle kim kala falan ama ya bir yan belki işte Ekrem İmamoğlu hani seçilirse, İ B B başkanı olarak yeniden seçilirse belki bir erken seçim gündeme gelebilir. Böyle bir ekonomik kriz de var falan diye de konuşuyoruz ya. Hani bu da yeni Erdoğan'ın yeni bir seçim seçilme e, sistemi, hani böyle bir hani siyaseti hallaç pamuğu gibi atıp aradan çıkıyor ya Erdoğan genellikle. Bu yeni bir aracı olabilir mi acaba?
E, şimdi bir kere bence artık konu Erdoğan ve e, A K P ise e, herhangi bir olmaz üstünden gitmek mümkün değil. E, en azından kişisel olarak konuya böyle bakıyorum. Bunu da yapabilir. Ama yapar mı sorusunun yanıtını ararken bence ilk bakmamız gereken parametre şu olacak. E, yerel seçim sonrasında enflasyon üzerine ne kadar gidecekler? Bir enflasyonla birlikte geçmişteki merkez sağ iktidarları gibi bir enflasyonla birlikte politika yapmayı tercih edeceklerse başka bir e, A K P ve Erdoğan çıkacak karşımıza. Ama enflasyonu düşürme politikalarını izleyeceklerse e, başka bir e, siyaset karşımıza çıkabilir. Dolayısıyla ben ilk bakacağım yer e, burasıdır e, diye yanıtlamak istiyorum ama bir şey daha e, ekleme ihtiyacı hissediyorum.
Hı.
E, şimdi geçmişten bu yana yapılan bütün ölçümler, hatta siyasal sonuçlarda e, bize gösteriyor ki toplum her şeye rağmen solda da sağda da uç olan fikirlere karşı son derece me- mesafeli.
Ve e, bir sosyolojik kod olarak ki toplumların e, kodlarını hafife almamak gerekiyor. Kodlarını, travmalarını, mesela e, Almanya'da bir enflasyonun yüzde beş oynamasının etkisiyle Türkiye'de oynamasının etkisi takdir edersiniz ki aynı değil. Çünkü orada bir hiperenflasyon travması var. Türkiye'de de belki bir serv travması var. Yani sürekli bir bölünme e, tartışması serv travması üstünden bu coğrafyada. E, bu nedenle toplumların e, bu tür kodlarını e, hafife e, almamak gerektiğini düşünüyorum. Bu toplumun önemli kodlarından biri de radikal olanı, marjinal olanı büyük çoğunluğa dönüştürmemek. Yani büyük çoğunluğun bunla, bunlara karşı mesafeli kalması. Bu nedenledir ki e, başkanlık sisteminde aldığı mesafe e, uzunluğu veya mesafeyi alma süresi eşit olmayacaktır şeriat tartışması. E, e, Erdoğan bu pragmatist yanından yola çıkarak bir etik tartışma olmayacağına dair adımlar Ertan olduğu kadar eminim.
Hmm.
E, ama çıkarlar üstünden bir tartışma olacağına da aynı şekilde e, eminim. E, eminim. Bu nedenle çıkarlarıyla çok örtüşeceğini zannetmiyorum şeriat tartışması.
Anladım. Peki o zaman şunu da soruyorlar. Çok hani burada şeriattan insanlar tam ne anlıyor? Bu hiç soruldu mu diye daha henüz sorulmamış anladığım kadarıyla. Ama e, AK Parti kitlesi Erdoğan nasıl şeriatı tanımlarsa AK Parti kitlesi de öyle tanımlayacaktır zaten.
Evet.
Anlaşılan o şu anda.
Hı hı. E, bu anlamda çok dönüştürücü bir e, etkisi olduğunu tekrar etme e, gerekiyor. E, Erdoğan nasıl tarif ederse tam da dediğiniz gibi büyük oranda e, onu kabul edip onun üstünden yorumlayacaklardır konuyu. Ama tekrar altını çizme ihtiyacı hissediyorum. E, düşünüldüğü kadar hızlı da ilerleyemeyebilir. Bu mesafe alamaz anlamına gelmiyor ama bahsi geçen üç yıl içerisinde Türkiye'yi fikri olarak şeriata hazırlamak çok gerçekçi değil. Şu nedenle, çünkü dünyanın her yerinde özgürlükleri deneyimlemiş bir toplum çok mesafeli kalıyor. Bugün bir Avrupa yurttaşının Körfez ülkelerine gittiğinde onların yaşamını taklit ettiğiyle karşılaşamazsınız. Ama Körfez ülkelerinden, gericilikle yönetilen ülkelerden Avrupa'ya giden yurttaşlara baktığınızda tam da oradaki yaşamı taklit etmeye ve onun bir parçası olmaya çalıştığını e, görüyorsunuz. Dolayısıyla bu özgürlük e, o kadar bir kere deneyimlendiği takdirde o kadar kolay vazgeçilen bir şey değil. Belki burada biraz
Bu şeriata geçiş Ertan Bey, şimdi onu söyleyeceğim. Mesela hani siz de C H P'ye yakınsınız diye günün konuşulan tweetlerinden bir tanesi Sayın Şenol Aslanoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin İzmir İl Başkanı. Ee, burada hani fotoğraflarda işte var Cemil Tugay, e, belediye başkan adayı, e, işte Tuncay Özkan falan, Yüksel Taşkın, hani C H P kadrosu bir araya gelmişler, bir yemek yemişler, fotoğrafını çekmişler, sosyal medyaya koymuşlar. Tamam, çok güzel. E, mezeler var falan. E, yani bu mezeler neyle, çayla mı içilecek gün gibi değilse bu, değil mi? Bak ne tarator, fava, mava falan. İzmir'e muhtemelen rakı içiliyor yanında herhalde. Fakat rakıları belki de kaldırmışlar masadan. Şimdi herkes de bunu tartışıyor sosyal medyada. Yani koskoca C H P, E, İzmir Belediye Başkanı. Şimdi İzmir deyince aklına gelir yani rakı meze geliyor zaten. E, rakıları sakla, saklayacak noktaya geldiyse e, zaten bu Türkiye'de bir takım özgürlüklerin zaten aşındığı e, ve Türkiye'nin hani biraz daha artık ne diyelim muhafazakarlığa mı diyelim işte şeriata uygun bakış açısına mı diyelim yakın, yakınsadığı anlamına geliyor diyor herkes. Siz ne dersiniz?
Şimdi şöyle bir kere önce e, siyasal olarak böyle bu, bu bir varsayım ama bence de çok güçlü bir varsayım bu arada. Yani reddetmiş değilim. E, bence de o masanın <laughs> devamı e, beklendiği üzere olmuş. E, yani bu mezeler varsa şahsen ben o mezelerin yanında rakı içmeden kalkmayı doğru bulmazdım.
Bağlamıştır diyorsun.
E, kendi adıma e, konuşacak olursam. E, şöyle, yani bir kere önce siyasal olarak ele alalım. Bence bu tutum e, doğruya giden bir tutum değil birçok açıdan. Çünkü bizler e, özgürlükleri savunuyorsak e, herkesin özgürlüğünü savunmakla yükümlüyüz. Yani e, aynı e, önceki bölümde ifade ettiğiniz gibi e, birinin türban takma özgürlüğünü savunurken öbürünün rakı içme özgürlüğünü de aynı düzeyde savunmakla yükümlüyüz. Aksi halde e, yaranmacı bir siyasetin ötesinde bir şeye gitmez e, işin doğrusu. Ve bence e, inandırıcılığını da kaybeder. Yani mesela bizim ölçümlerde özellikle yerelde e, iki bin on dokuzda da yapmıştık bunu. E, bu, bu dönemde tekrar ettik ve güçlenerek devam ediyor. E, muhafazakar bir adaya mı oy verirsiniz? Herkes inancına saygılı bir adaya mı oy verirsiniz diye sorduk. Fatih'te bile yüzde doksan bir herkes inancına saygılı adaya oy verme e, eğilimi var. E, haliyle bunun bir ikna etme gücü yok. Bir kere siyasal olarak yanlış bir e, tutum. E, öte yandan şöyle, neden yapılıyor sorusuna da e, araştırmacılar e, her şeyi kendi koşullarında e, değerlendirme e, yükümlülüğü taşırlar. E, neden yapılıyor sorusunun yanıtı da açıkçası bence biraz da siyasal sorumluluktan kaynaklı. Partiyi bir tartışmaya malzeme etmeme, ayrı bir yük getirmeme sorumluluğuyla bu tutum e, gösteriliyor olabilir. Tekrar diyorum, ben desteklediğim veya işte yapmaları halinde kazanılacaktır dediğim bir tutum değil. Hatta bence kaybettiriyor bir yanıyla. Ama kendi koşulları içerisinde değerlendirirsek de e, partiye bir yük getirme kasıyla e, bunu yaptıklarını düşünüyorum açıkçası.
Eyvallah. Anladım Ertan Aksoy. Çok teşekkür ederim. Var mı eklemek istediğiniz başka bir şey benim atladığım acaba?
E, yok, e, teşekkür ederim. Dediğim gibi biz bu başlığı e, takip edeceğiz. E, çünkü Türkiye için çok önemli bir başlık olduğunu e, düşünüyoruz. Zaten daha geniş halinde arzu ederseniz birlikte o dönem yine ele alır ve değerli izleyicilerle paylaşmış
Konuşuruz. Hay hay. Hay hay. Peki. Teşekkürler Ertan Bey. Sağ olun.
Sağ olun.